BBC Patrick van Aanholt'u açıkladı. Sol bek merkezine takviye yapmak için kolları sıvayan Galatasaray, Hollandalı sol Patrick van Aanholt'la anlaştı. Marcelo Saracino'nun kiralık sözleşmesinin bitmesinin ardından Uruguaylı futbolcunun yerini doldurmak adına harekete geçen sarı-kırmızılılar transfer için düğmeye bastı. Asana Patrikvan Anhold'dan sevindirici haberler geldi. İngiliz basınından BBC'nin haberine göre Crystal Palace'la sözleşmesi sona eren Patrick Van Aanholt, Süper Lig'de ve Galatasaray'la her konuda anlaşma sağladı. Galatasaray'ı sosyal medyadan da takip eden ve ligin son haftasında oynanan yeni Malatya maçı öncesi Galatasaray'ın Türk Telekom Arena paylaşımına ne stat ama diye yorum yazan Hollandalı Solbek için Sarı Kırmızılılar 3 yıllık teklif yaptı. Timbom kontratı sona eren yıldız futbolcuya ilk yıl için 1 milyon 250 bin euro net, 500 bin euro da başarı bonusu teklif etti. Galatasaray Hollandalı Yıldız'a sonraki 2 yıl için ise 1,5 milyon euro net maaş ve başarı bonusu önerdi. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen Hollandalı oyuncunun Galatasaray'la sözleşme imzalaması an meselesi. PSV ve Eindhoven altyapısından yetişen 30 yaşındaki Van Aanholt, Chelsea, Newcastle United ve Leicester City gibi takımlarda da forma giydi. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan Patrick Van Aanholt, kariyerinde sahaya çıktığı toplam 373 maçta 33 gol atıp 32 asist yaparak takımlarına tam 65 gollük katkı sağladı. Galatasaray milli yıldızla anlaştı. Burak Elmas'ın başkan seçilmesiyle birlikte ilk iş Fatih Terim'i geri döndüren Galatasaray, transfer çalışmalarına hız verdi. Özellikle yabancı sınırının gelmesiyle birlikte Emre Akbaba ile masaya oturan Cimbo, Yıldız Ortası hala kontrat yenileme konusunda prensip anlaşmasına vardı. Önceki yönetimle yaptığı görüşmelerde yıllık ücretinden feragat etmeyi kabul eden Akbaba, yeni yönetimle de masaya oturacak, Emre ile indirimli olarak Türk Lirası üzerinden sözleşme imzalanacağı öğrenildi. Sarı-kırmızılı yönetim başarılı orta oyuncusuyla 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray'ın 2021-2022 sezonu kadrosunun önemli Türk futbolcularından biri olması beklenen Emre Akbaba, Türk milli takımıyla çıktığı 6 maçlı 3 gol atma başarısı gösterdi. Milli 10 numara sol kanat ve merkez orta sahada forma giyebiliyor. Emrah için kapa açıklamasının önümüzdeki günlerde yapılması bekleniyor. Öte yandan Galatasaray'ın milli futbolcu Cengiz Ünder'in menajerini İstanbul'a davet etti. ve yıldız futbolcunun maliyetiyle ilgili bilgi aldığı öğrenildi. Galatasaray'a Jacob Murphy bombası Transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar izleme komitesinin önerisiyle birçok oyuncuyla iletişime geçti. Haziran ayı itibariyle servise yıllık ücret ödeme engeli ortadan kalkan Aslan'ın transfer piyasasında elite rahatlamış durumda. İngiltere Premier Lig'de Newcastle United forması giyen Jacob Murphy için girişimlere başlayan Sarı Kırmızılılar serbest kalan oyuncu için resmi temaslarda bulunma kararı aldı. 26 yaşındaki kanat oyuncusu geçtiğimiz sezon Newcastle formasıyla çıktığı 31 maçta 3 gol 4 asist kaydetti. Murphy İngiltere milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giydi. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan İngiliz futbolcu, hücumda iki kanatta da forma giyebiliyor. 1.73 boyundaki oyuncunun Avrupa'nın birçok takımından da talipleri olduğu öğrenildi. Savunma arkasına yaptığı koşular ve birebir de adam geçme özelliğiyle dikkat çeken Murphy için Newcastle hatırı sayılır bir bonservis bedeli ödemişti daha önce. İngiliz ekibi 2017 yazında Norwich City'ye 11.3 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek oyuncuyu kadrosuna katmıştı. Sky Sports'ta yer alan habere göre sarı kırmızılılar Murphy ile prensip anlaşmasına vardı. İngiliz kanat oyuncusu kariyerinde Swindon Town, Southend United, Scunthorpe United, Blackpool, Colchester United, Sheffield Wednesday ve West Bromwich Albion takımlarında da forma giydi. müjde. Galatasaray Kaan Ayhan'la anlaştı. Galatasaray'da her transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Kaan Ayhan, Sarı Kırmızılılarla anlaşma sağladı. Stoper ve önlü bir pozisyonlarında oynayan 26 yaşındaki futbolcu, takımının küme düşmesinin ardından Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Ancak Galatasaray'ın oyuncunun çıkış ücretini ödeyememesi nedeniyle Filistoför tercihini İtalya Serie A ekibi Sassuolo'dan yana kullanmıştı. Bu sezon Sassuolo'da istediği kadar forma şansı bulamayan Kaan Ayhan, kulübünden ayrılma kararı aldı. Yıldız futbolcu menajerler aracılığıyla Galatasaray'a transfer olmak için haber gönderdi. İtalyan kulübü de bu transfere sıcak bakıyor. Sassuolo'ya 2,5 milyon euroya transfer olan Kaan Ayhan'ın ayrılığı için kulübü 2 milyon euro civarı bir bonservis bedeli talep ediyor. Kaan Ayhan'ın da yaklaşık 1 milyon euro maaş talebi olduğu öğrenildi. milli takımla Euro 2020'de forma giyen Kaan Ayhan, daha önce de Galatasaray'da forma giymek istediğini açıklamıştı. Fatih Terim, Kaan'ın stoper bölgesinin yanı sıra sabek ve önlü libero mevkilerini de oynayabilmesi nedeniyle çok istiyor. Galatasaray'dan Jefferson Larma bombası. Önlü bir Galatasaray'da Burnhamut'ta forma giyen Jefferson Lerma ön plana çıktı. Marka gazetesinin Kolombiya versiyonu Galatasaray'ın Valencia ile beraber Burnhamut'ta şampiyon şifte yer almak isteyen Jefferson Lerma'ya teklif yaptığını yazdı. Gazete Kolombiyalı oyuncunun geçen sezon Premier Lig'den düşen Burnhamut'a verdiği sözü tuttuğunu ama bir sezonda alt liglerde oynamak istemeyeceğini yazdı. Bu yüzden İngiliz ekibinin yöneticileriyle bir görüşme yaptığı belirtilerek 26 yaşındaki Önlü Beron'un Galatasaray ve Valencia benimle ilgileniyor. Bu takımlardan gelen tekliflerden birisinin değerlendirilmesini bekliyorum dediği ifade edildi. Gazeteye göre Bornamut oyuncunun isteğine saygı gösterip kiralanmasına izin verecek. Haberde ayrıca Galatasaray'ın Valencia'nın önüne geçebilmesi için iyi bir teklif sunması gerektiği dile getirildi. Canlı yayında Galatasaray'ın yeni transferini duyurdular. Galatasaray transfer rotayı maliyeti uygun oyunculara çevirdi. Kolombiya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray Arjantin TV River Plate'in golcüsü Santos Bore'yi kadrosuna katmak istiyor. Aslan'ın kontratı Haziran sonunda bitecek olan Yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak üzere olduğu ifade edilen haberde görüşmelerin sürdüğü ve sarı kırmızılıların Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de devreci olduğu Bore'nin transferini bitirmeye çok yakın olduğu aktarıldı. Bu sezon Arjantin liginde 13 maça çıkan Bore, 8 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. 25 yaşındaki futbolcu, kariyerinde Atletico Madrid ve Villarreal gibi takımlarda forma giydikten sonra, 2017 yazında 3,5 milyon euroluk bonservis bedeliyle Plate'e transfer oldu. Kolombiya milli takımında 2 maça çıkan Santos Bore, milli formayla henüz golle tanışamadı. Öte yandan Arjantin'de bir televizyon programında ise Santos Bore'nin Galatasaray'a imza atmaya çok yakın oldu. Ve kırmızı dolarla 5 yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Santos Borre, 9 numara pozisyonunun yanı sıra forvet arkasında da görev yapabiliyor.